Selamun Aleyküm arkadaşlar. Osmanlıca belge okumalarında bu dersimizde Rik'a hattıyla yazılmış bir metin okuyacağız. Hemen büyütelim ve okumaya başlayalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda dersimiz bu. Evet, Saye-i Alisinde yaşadığımız Devlet-i Aliye'nin yani Osmanlı'nın müessisi Ertuğrul oğlu Osman Gazi'dir. Çok açık bir metin arkadaşlar. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. Dikkatli bakalım sadece. 656 sene-i Hicriyesinde, yani Hicri yılında Söğüt'te alemi vücuda yani meydana gelip diye yazılıyor. 29 yaşında kendisine, 29 yaşında kendisine Selçuki'den yani Selçuklulardan beylik ünvanıyla tablu alem, tabl ve alem yazılıyor. Tablu alem diye okunuyor. Tablu alem mehter takımı arkadaşlar, bir nev. Mehter takımı verildi. Tabl davul, alem bayrak demek. Burada maksat mehter takımı arkadaşlar verildi. Yanlışımız olmasın tabi. Lügatlere de bakabilirsiniz. 699'da yani Hicri 699 arkadaşlar. 43 yaşında iken namına hutbe okutup çevirelim. Tesisi devlet eyledi. Yani devletini kurdu, tesis etti. 27 sene, 27 sene saltanat 70 yıl. Evet, 27 sene saltanat, 70 yıl. Çevirelim.
Ömür sürüp 726 senesi 726 senesi ahirinde, yani sonunda ahirete azim olmala, evet, ahirete azim yani olmala irtihal etmekle Bursa Hisarı'nda, yani Bursa Hisarı'nda, Bursa Hisarı'nda türbelerine defn edildi. Müşarun ileyhin, yani Osman Gazi'nin adı geçen kişinin zamanlarında birçok burası birçok kalalar, yani kaleler alınıp Hatime-i Futuhatı yani son fethi Bursa şehri olmuştur. Osman Gazi son olarak Bursa'yı fethetmiş. Onu söylüyor. Sultan Osman'ın çevirelim. Kadri Celiline müessisliği burhan olup, yani delil olup namı bu devlete ünvandır. Namı bu devletine ünvandır. Evet. Sultan Osman'ın Kadri Celiline müessisliği, yani kuruculuğu bir delil olup, bir burhan olup namı yani ismi bu devlete ünvandır denilmiş. Evet arkadaşlar, Osman Gazi ile ilgili Osmanlı'yı ne zaman kurduğuna dair belgeyi okuduk. Rika hattıyla yazılmış. Paylaştık. Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir derste yine görüşürüz. Yeri gelmişken ifade edeyim arkadaşlar. Eğer Android telefon ya da tablet kullanıyorsanız Google Play'de, yani Play Store'da Osmanlıca Eğitim isminde uygulamamız var. Ücretsiz bir uygulama. Onu da indirerek hem Osmanlıca'ya dair hem arşive dair ve Osmanlıca metinleri de içeren özellikli bir uygulamamız var. Ondan da istifade edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.